Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hem sağlıklı hem de inanılmaz lezzetli bir fit pankek hazırlıyorum. Şeker yok, un yok ama lezzeti %100 yerinde. Kahvaltıların ve ara öğünlerin değişmez favorisi olacağına inandığım bu tarif hem çok pratik hem de düşük kalorili. Spor yapanlar, diyet yapanlar ve kahvaltıda biraz tatlı sevenler için inanılmaz bir alternatif. Hazırsanız hemen başlayalım. Malzemelerimiz muz, yumurta, yulaf, pirinç unu, yumurtanın kokusunun gitmesi için limon kullanıyorum. Kakao, fıstık ezmesi ve kabartma tozu arkadaşlar. Bu arada pirinç unu gluten içermiyor. Bu özelliğiyle sağlıklı bir alternatiftir. Önerilen bir besin kaynağıdır. Lif bakımından zengindir. Sindirim sistemine sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olur arkadaşlar. Normal un gözüyle bakmayın lütfen. Geçiyorum yapılışına. Tüm malzemelerimizi bir kaba koyup el blenderı ile güzelce karıştırıyorum. Biraz daha tatlanması için dolabımda fazladan nektarin vardı. Onu da koyuyorum. Karışımımız koyu, akışkan, homojen bir kıvamda olacak arkadaşlar. Eğer çok sıvı olduysa biraz daha yulaf veya pirinç unu ekleyebilirsiniz. Pankeki ister tamamen yulafla ister tamamen pirinç unuyla yapabilirsiniz. Ben ikisinden de koymayı tercih ediyorum. Sporcular protein tozu da eklemeyi tercih ediyor ama benim çok tercih ettiğim bir şey değil. Eğer istiyorsanız siz de ekleyebilirsiniz. Kıvamını da ona göre ayarlayabilirsiniz diğer malzemelerle. Aslına bakarsanız içerikler tamamen size kalmış durumda. İstediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Ben her zaman yaptığım tarifimi sizinle paylaşıyorum. Ve karışımımız istediğimiz kıvama geldi. Tavamızı biraz ısıtıyoruz ve çok az yağ ekliyoruz. Yağı peçeteyle yayıyorum. Tavayı çok kızdırmayın. Orta ateş en idealidir. Karışımdan bir kepçe alıp tavaya döküyorum. Pankeklerin üzerinde küçük baloncuklar oluştuğunda çevirme zamanı gelmiş demektir. Tavada göz göz oluyor ve çeviriyorum. Bunu bütün karışımım için yapıyorum. Ve işte fit pankeklerimiz hazır. Üzerine taze meyveler, fıstık ezmesi, hurma özü ya da biraz şekersiz çikolata sosu ekleyebilirsiniz. Ben bal ve frambuazla beraber bayılıyorum. Malzeme içeriklerini kendi damak lezzetinize göre de ekleyip çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu tarifimde şeftali eklemesi yaptım. Siz de bu tarife ne eklemek istersiniz yorumlara lütfen yazın. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla fit tarif için yorumlara ne görmek istediğinizi yazın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Afiyet olsun.